Koş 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 koş. Dur. Evet arkadaşlar, slime videosu çekeceğiz. Neyse.
Merhaba.
Ee, bu benim kardeşim. Tamam, şimdi slime'ı açıyoruz.
Açalım. Hmm.
Aa, dur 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 dur. Ay. Ay. Ay.
Yumuşak.
Çok değişik bir şey. Oo! Kopuyor lan.
Elim yapış yapış oldu.
Uuu.
Turuncu benekler var.
Hmm. Arkadaşlar benim dünkü videom aksadı, ödevim vardı. Bugün çekeceğim o videoyu.
Ben yokum. Benim ödevlerim olduğu için bu e, beni hiç göremeyeceksiniz. Sadece birkaç videosunda belki abimin.
Ha, bakın se Aa, bu sekiyor lan, dur. Bak. Aa, sekiyor. Saçımı şey yapayım mı?
Hayır, sakın.
Kere oluyormuşum.
Sabırsızlıkla beklerdim.
<laughs> Ya yürü git ya.
<laughs>
Abone ol ve like at.
Yay!